Ayette söylenen tanınma ifadesi insanın sosyal varoluşu ve onuru için merkezi bir kavramdır esasında. Bir kimse toplum içinde doğru biçimde tanınmadığında, mesela sadece cinsel obje veya ahlaken düşük biri olarak görüldüğünde ona yönelik ihlaller de kolaylaşır. Bu kadın bağlamında ise bu durum taciz tehlikesini doğurur, artırır. Bu nedenle ayetin tanınmaya yaptığı vurgu kadınların eşit ve saygın bir sosyal kimlik içinde algılanmasına yöneliktir. Çünkü giysi ve dış görünüş kişinin ait olduğu topluluk, rol ya da niyeti hakkında topluma bilgi veren sosyal işaretlerdir. İşte bu giysi ve kıyafet hem çevredeki belirsizliği azaltır hem de kişinin kimliği hakkında daha doğru kanaat oluşturur. Ve aynı zamanda yanlış davranışları tetikleyebilecek hatalı okumaları da önler. Bu yönüyle ayete baktığımızda yanlış epistemik okumaların da pratik bir düzeltmesi olduğunu görürüz. Bununla birlikte taciz sorunu temelde toplumsal yapının çarpıklığından ve aynı zamanda erkeklerin ahlaki yozlaşmasından kaynaklanır. Nitekim Kur'an'a baktığımızda Kur'an'da erkeklere de hitap ederek tacizkar bakışlardan uzak durmalarını söylediğini görüyoruz biz. Yani sorun tek taraflı değil, iki yönlü bir sorumluluktur. İşte Ahzap Suresinin 59. ayeti bu noktada nihai çözümü değil aslında, zarar azaltıcı pratik bir tedbiri ortaya koyar. Ayetin işlevi kimlik bildirimi ve kadınların bu anlamda korunmasıdır. Tabii bu toplumdaki tacizi tamamen ortadan kaldırmıyor aslında, kaldırmaz. Ama kadınların niyetlerinin yanlış okunmasını önler. Aynı zamanda onları dini ve ahlaki kimlikleri içinde konumlandırarak koruyucu bir işlev görmesini sağlar.